Aynı düzlemde bulunan ve herhangi ikisi çakışık olmayan beş doğru en çok kaç noktada kesişir? beşin ikilisi kadar noktada kesişir. Budur formülümüz zaten bu. Çembere geldiğimiz zaman şunu görmeniz lazım. İki çember maksimum iki noktada kesişiyor arkadaşlar. Kesişirse tabii üst üste gelirse çakışık olarak o ayrı bir şey. Ama çakışık olmayan dediği için maksimum iki tane de kesişir. Böylece e, altı çemberden ikililer oluşturacağız ama her biri iki noktada kesişiyor. Bir noktada değil. Bu yüzden iki ile çarpmayı unutmayın. on artı otuzdan bu yüzden cevabımız kırk, E şıkkı oldu. Önce arkadaşlar dümdüz yedinin ikilisi kadar doğru oluşur deriz. Sonra bakın bunlar gördüğünüz gibi doğrusal. Haliyle dördün ikilisi kadar üç e, doğru geçmez. Ancak tabii ki o bir doğruyu da komple iptal etmeyelim. O bir doğruyu da çıkarmış oluruz dördün ikilisini çıkarırsak. Böylece yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü ikiden yirmi bir, eksi altı artı bir olduğu için on altı tane doğru oluşturulabilirmiş A şıkkı. Kare bulma durumu şöyledir arkadaşlar. Pratik olmak gerekiyor çünkü tek tek sayarsanız biraz zor olabilir. İlk sadece bir tanesini oluşturacağız. Yani beş çarpı dört yirmi tane kare var ya, yirmi yazmayın, beş çarpı dört yazın. Sonra her bir elemanı birer azaltın. dört çarpı üç, üç çarpı iki, iki çarpı bir. Bu bir formül değil. Sonuç aslında özel oluşturulmuş bir şey değil. Konu anlatımında da söylediğim bir şey. Ee, önceki bir testte de söylediğim bir şeydir. Ee, yani nereden geldiği için bakarsınız ekstra merak ediyorsanız konu anlatımına, ama pratiği budur arkadaşlar. Böylece yirmi artı on iki artı altı artı iki. Buradan da ne oluyor? Ee, otuz iki, sekiz daha kırk tane kare varmış. Toplam dörtgen sayısı nedir? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı doğru var. Ya, düşey olarak bunlardan iki seçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane de düşey yatay doğru var pardon. beşin ikilisi on beş çarpı ondan yüz elli tane dikdörtgen var burada. yüz elliden kırk taneyi kareyi çıkartırsak sadece dikdörtgenler kalır geriye, D şıkkı. Temsil olarak size göstereyim bakın paralel kenar nasıl oluşturulur. Böyle iki tane doğru seçtiniz diyelim düşeylerden. Yataylardan da iki tane seçtiniz. Bak otomatik çıkıyor. Demek ki beş taneden iki tanesini, üç taneden de iki tanesini kullanırsak işte size paralel kenar sayısı D şıkkı. Eğer bunlar arkadaşlar rastgele olsaydı onun ikilisi tane kadar noktada kesişirlerdi. Ancak gördüğünüz gibi burada altı tanesi hiç kesişmiyor paralel. altının ikilisi. Yine e, dört tane de orada var değil mi? dört tanesinden de arkadaşlar sadece bir doğru bir nokta geçiyor. Bunlar da kesişmiyorlar. Haliyle onun ikilisi kırk beş, eksi altının ikilisi on beş, eksi altı artı bir olacak. Buradan da yirmi bir, eksi yirmi, yirmi beş tane noktada kesişiyorlarmış.
Tüm üçgenleri önce bir bulalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane doğru var. yedi doğrudan iki tanesini seçtiğimizde zaten mecburen B C tabanı olacak. Birin birlisi. Üçgeni oluşturacağız. Ancak bunlardan dik olanları çıkarmamız lazım. Dik olanları tek tek sayabiliriz. bir, iki, üç. Yine burada bir, iki, üç. Böylece altı tanesini de çıkarırız. yirmi bir eksi altıdan on beş tane dik olmayan üçgen varmış. A şıkkı. Üçgen oluşturacak görüntüye bakmak lazım. Mesela bak şunu seçsem, bir de bunu seçsem zaten buradaki siyah da var. Bak bir üçgen oluşuyor, görüyor musun? Ya da örnek veriyorum, başka bir şekilde göstereyim. Şu, bir de bu seçtim diyelim bak. Böyle bir görüntü oldu, gördün mü? Üçgen oluştu. O zaman ben burada hangi sonucu çıkarıyorum? Bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi taneden istediğin iki taneyi seçersen zaten elimin altında şu kırmızıya boyadığımda olunca gerçekten üçgen oluşuyor. O zaman artı diyorum. Bir de bunun sağ tarafı var. Aynısına bakalım şimdi bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu yedi doğru parçasından ikisini seçersem zaten burası da eklenince bak örnek görüntü. Seçtim bak böyle bu ikisini üçgen oluştu. Seçtim bu ikisini üçgen oluştu. Çünkü zaten o taradığım doğru hep var. Mesela seçtim şununla bunu, gerçekten üçgen oluştu. Dolayısıyla yedinin ikilisi ne yapıyor? yirmi bir. yirmi bir çarpı ikiden kırk iki geldi E şıkkı. Dörtgenler nasıl kesişir hemen bakalım. Ee, şu şekilde arkadaşlar, en fazla sekiz noktada kesişir iki tane dörtgen. Bu yüzden n'nin ikilisi çarpı sekiz deriz en fazla kesişim sayısı için. Bu yüz altmış sekize eşitmiş. Böylece bunlar sadeleşti. N'nin ikilisi yirmi bir oldu. Artık hani alışmışsınızdır diye tahmin ediyorum. yedinin ikilisi yirmi bire eşittir. Bunu göremezsen ne yapacaksın? N çarpı n eksi bir bölü iki eşittir yirmi bir diyeceksin. N çarpı n eksi bir kırk iki olacak. Böylece yedi çarpı altı yine n'yi yedi bulduk. C şıkkı. Bizi sınırlamamış çokgen demiş arkadaşlar. En küçük çokgen üçgendir. Şimdi buna göre şöyle söyleyelim o zaman. Bir köşesi A, pardon kırmızı, diğerleri de siyah noktalarda yer alan. Örnek şöyle bir üçgen ya da şöyle bir böyle çokgen arkadaşlar. İlla e, Dörtgen, beşgen, üçgen diye sınırlandırmayın. Ne diyeceğiz? O zaman o bir kırmızı noktadan birini seçeceğiz. Sonra üçgen oluşturmak için artık birin birlisi yazmaya gerek yok bence. O kırmızı nokta garanti. dokuzun ikilisi üçgen için. dokuzun üçlüsü dörtgen için. Nokta nokta nokta. En son dokuzun dokuzlusu ongen için arkadaşlar. Gelelim şimdi kırmızı nokta olmayacakmış. Sadece siyah noktalardan oluşturacakmışız. En küçük üçgendir. Sonra dörtgendir. Nokta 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 en sonda dokuzgendir. Bunları çıkarırsak zaten bunlar gidiyor gördüğünüz gibi. Bir tek ne kalıyor? dokuzun ikilisi. Fark demek ki otuz altı B şıkkıymış. Önce tüm durumları yapalım. yedi noktadan üç taneyi seçelim, tamam mı? Sonra istenmeyenleri çıkartacağım. üç nokta doğrusal olmayacak. O zaman bu üç noktayı seçemem. üçün üçlüsü. Ya da şu dört noktayı seçemem. dördün üçlüsü. Bir de A ve B ikisi birlikte seçilmeyecek. A ve B'nin olduğu seçimler kaç farklı şekilde yapılır ona bakalım. A ve B'nin olduğu arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. beş taneden bir tanesini seçersek zaten A ve B'yi kesin seçiyoruz. Bu da A ve B'nin olduğu. Bunlar işte doğrusal noktalar. Yine bunlar doğrusal noktalar. yedinin üçlüsü yedi çarpı altı çarpı beş bölü altı otuz beş eksi bir eksi dört eksi beş oldu. Böylece yirmi beş tane geriye durum kaldı. D şıkkı. Noktalar eşit uzaklıkta, ona dikkat edin. Bir de arkadaşlar merkez A olacak. Merkezi A olan örnek bir daire dilimi. Görüyor musunuz? Şöyle oluşturabiliriz. O zaman birincisi şunu yapabilirsiniz. A noktası merkez bir, iki, üç, dört, beş, altı noktadan iki tanesini seçerseniz herhangi ikisini seçtiğinizde gerçekten bakın merkezi A olan bir daire dilimi olur. Bir de buradaki eşit uzaklıktaki noktalar verildiği için bunu ve bunu da alırsanız arkadaşlar oradan da iki tane daire dilimi gelir merkezi A olan, toplam on yedi tane olur. A şıkkı. Normalde benim çok kullandığım bir yöntem değil arkadaşlar. Ben e, dörtgen, kaç tane dörtgen vardır derken yaptığım yöntemler belli. Çünkü onlar daha klasik, genel geçer. Ama bunun gibi böyle parçalı, yani şu kısımları eksik kalmış şekilde verince özellikle sizden kaç tane dikdörtgen vardır diyor istiyorsa ezber şu yöntemi yapmak gerekiyor. Buradan birinci sütunda arkadaşlar birden başlayarak ardışık olarak yazıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonra ikinci sütuna geldiğinizde ikiden itibaren başlıyoruz. iki, dört, altı, sekiz. Üçüncü sütunda üç, altı, dokuz diye ardışık. Dördüncü sütunda da dört, sekiz diye arkadaşlar. Bunların toplamı bize buradaki dörtgen sayısını veriyor. C şıkkı.